Defalarca uyardık, defalarca yazı yazdım, defalarca söyledik. Getirdiğiniz zaman yanlış dedik. Ve siz Haziran-Temmuz ayında 63 ton kuzu but getirdiniz bu ülkeye. Sayın Kelle'nin de içinde olduk. Sayın Amcaoğlu'nun ve Maliye Bakanı'nın da içinde olduğu komite. Bu komite ısrarla bu et gerek dedik. Biz halkı çok seviyoruz. Halk ucuza et yesin. Halkımız için uğraşıyoruz. Üretici de hayvanının 250 ata düşürmeyecek. Elinde kalırsa biz müdahale edecek dedik. Hiçbir şey yapmadılar. 2 aydır diyorum kendisine 20-25 bin en azından canlı hayvan vardır. Mandıralarda kuzu oğlak alıcı yok. Hayvancı kan ağlar diyorum. Kendisi de bize diyor ki ben diyor İskele'deki kahvede oturdum da Hasan dayıya Mehmet dayıya sordum. Kuzun var mı da yoktur diyor. Ya senin dairelerin vardır. Çıkın da sayım yapın dedim. Bir ay sonra yılbaşı, bu dönemde hayvanlar satılması gerekirken alıcı yok. Neden? Sırf Sayın Kelle orada otursun diye bizi sattı, kasaba sattı, imalatçıya sattı bizi. Tarımı yönetmek kapalı kapılar arkadan işbirliği yapmak değildir. Kapalı kapılar ardında insanların ekmeğiyle oynamak değildir. Geleceksiniz, sokağa çıkacaksınız, göreceksiniz bu insanların nereye çektiğini. Ama buna yüzü yoktur kimsenin gelsin. 20 gündür Sayın Kelle Kasım'ın birinde çiğ süt fiyatını artıracaktı. Kasım sonuna kadar çiğ süt fiyatı yine aynı. Bizimle görüşmekten kaçıyor. Çünkü süt fiyatını imalatçıya sormadan, başbakana sormadan, hükümet sormadan artıramaz. Öngörüsü yok. Her aradığımızda başbakana sorayım. Başbakan hastadır. Hükümet şu anda Cumhuriyet Meclisi'nde başkanlık seçimine uğraşıyor. Kurultay vardır. Vardır oğlum da vardır. Bunların mesele bitmez. Bunların davası bitmez. Üretici üretmiş olduğu kuzusuna, danasına, ineğine, sütüne sahip çıkamazsanız nasıl Tarım Bakanısınız ya siz? Kimin için Tarım Bakanısınız? Yandaşlarınıza daha fazla rant sağlamak için mi Tarım Bakanısınız? Ama şov yaparken, halkı severik, üretici severik derken tamam mıydı? Şimdi ne toplanmazsınız ya? Toplanalım komite, toplansın, biz de girelim, çare bulalım. Sayın Kelle bir ay önce dedi ki biz 15 Kasım'da Güzelyurt Belediyesi'ne anlaştık, dükkan açıyoruz. Kasap dükkanı, bu dükkan nerede? Ararım ben sorarım, Kelle'nin kasap dükkanı nerede? Ne de kasap dükkanı var, ne de başka bir şey var. O ama bunlar maskaralık yaparlar. Dedim alın ya çiftliğe koyun da üretici rahatlasın da siz devletsiniz. Biz diyor kendi hayvanlarımızı satamıyoruz diyor. Hayvancıya nasıl yardım edelim? Yıllarca bu ülkedeki bakanlıklar, hükümetler aldı kuzuyu, dondurdu, soğuk hava depolarına koydu. Günü geldiğinde de verdi otellere, verdi askere, verdi barış kuvvetlerine. İrade ortada var dedi. Devletçilik budur. Hasan ararlar, aracı kollar. Efendime söyleyeyim, o kasap arkadaşımdır. Yarın sana yardımcı olalım da 230 liraya ver kuzularını satamıyorsan. Bu mu ya politika? Hasan'ı memnun ettin, Mehmet ne olacak? Hüseyin ne olacak? Halk ne olacak? Bazılarının işini yaparak siz orada oturamazsınız. Ömrüm mücadeleye de geçti. Ölene kadar mücadele etmeye devam edeceğim. Mücadeleyi kaybetmeyiniz ey hayvancı. Dik durmadığınız zaman bu siyasetçi sizi de yiyecek. Sizi de kullanacak, kullanıp sizi de çöpe atacak. Birçok hayvancı sindirildi, konuşmaktan korkarlar. O göreve gelirken bu hayvancı size çiçeklerle karşıladı. Ne oldu şimdi?
Hayvancı diyor ki bir daha bu kelle o koltuğu göremez derler. Çünkü canı yandı insanların. Canı yanan insanlar artık bu saatten sonra her şey yapar. Yarın sabahtan itibaren toplasınlar bu komiteyi. Maliye, ekonomi, tarım. Biz de gelelim çözüm bulalım. Bir hal tüzüğünü yapamadı bunlar. Neden yapmadı biliyor musunuz? Birkaç kişinin daha cebini doldursunlar diye. Kuzu alınıyor 230 liraya üreticiden, 800 liraya satılıyor. Ben sabahtan sordum. Kaça veriyorsunuz be kuzuyu? 750 lira, 700 liraya. Kaça alıyorsunuz? 230 liraya. Nerede burada denetim? Denetimi Naimoğlu mu yapacak? Bu üretici bunun hesabını sorar. Gelin sizi götüreyim Gaziköy'e. Gelin sizi götüreyim Meriç'e. Gelin sizi götüreyim Badili'ye. Gelin sizi götüreyim Paşaköy'üne. Binlerce kuzu oğlak mandralarda, inek mandralarda, kasaplık inekler de satılmıyor. Mayıs 15'inden bellidir. Bir kuruş çift süte zam almadık. Bu çift süt fiyatının acele değişmesi lazım. Maliyetleri yazdık. 28 Ekim'de Sayın Kelle'ye götürdük. O gün daha yeme zam gelmedi. 25-11'di. 1 litre inek sütünün fiyatı 50 liraya geçmişti. 1 litre koyun sütünün fiyatı. Çünkü imalatçı dedi kendine, siz sakın zam yapmayınız. 31 Aralık'ta zam yapınız. İneğe bir şey zam geldi. Dayanamıyoruz ya biz artık. Üretemiyoruz diyoruz ya biz. Üretim bitti diyoruz. Toplantı yapmaktan da kaçınıyor. Umut ederim ki hızlı bir şekilde akıl yolunu, mantıklı yolu bulup bizimle görüşüp bu sorunlara çözüm bulurlar. Eğer bu bulunmazsa bu işler önümüzdeki hafta Lefkoşa'ya taşınacak. Gerekirse Tarım Bakanlığı önünde getirip bu kuzuları bırakacağız. Üreticinin içinde oyun oynayarak bu işleri çözemezsiniz. Üretici sizin arkadaşınız olabilir ama üreticinin ekmeğine göz dikerseniz Sayın Kelle bir gün o üretici döner, size bunun bedelini ağır ödedir. Abi biraz önce arkadaşımı dinlediniz orada, sigortasını da yatıramıyor. Başka bir gelir kaynağı yok. Arar kasabı, 2 aylık 3 aylık çek vereyim. Alayım size kuzunuzu 230'a. 6 ay önce 270'e verdik bu kuzuyu. Ben kasabı arıyorum. Diyorum ki sen kaça alın? 230'a. Kaça satan? 750'ye. Bizimle diyor uğraşma. Sayın Başkan git diyor bana Metehan kapısına da eylem yap. Ya ben gideceğim de Metehan kapısında eylem yapayım ya. Halk gitmesin o yana gelmesin diye. Bu işler böyle olmaz. Halkı da, hayvancıyı da, kasabı da, süt imalatçısını da düşürdüler birbirlerine. Çünkü bunlar işini kapalı kapılar ardında gizli gizli yaparlar. Kasabıyla işbirliği yapmayacaksın. İmalatçıyla işbirliği yapmayacaksın. Hayvancılarla işbirliği yapacaksın. Onları dinleyeceksin. Bugünden sonra her gün bir yerdeyiz.